Merhabalar Gümrük TV izleyenleri. Bir turnuva özel programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Dilerseniz hiç sözü uzatmadan karşılaşmaların görüntülerine geçelim. Ama bu arada ben size önce sonuçları ileteyim. Bu hafta oynanan karşılaşmalarda Oregon 7, Ekol TMC 1, Ulusal Lojistik 2, Çobantur 7, Aspir Antrepo 7, Karekara Lojistik 3, CNZ Antrepo 0, Depo Global Antrepo 5. Ancak bu maç hükmen sonuç elde edildi bu maçla ilgili. CNZ bir mazeret kaynaklı maça çıkamadı CNZ Antrepo. Dolayısıyla da Depo Global Antrepo karşılaşmayı hükmen 5-0 kazanmış oldu. Şimdi görüntülere geçelim isterseniz.
Dilerseniz şimdi puan durumuna bir göz atalım. Anadolu yakasında Oregon 9 puanla lider, Hilal Trans 4 puanla ikinci, Çobantur Boltas 3 puanla üçüncü, Ekol Lojistik 1 puanla dördüncü, Ulusal Lojistik'in henüz puanı yok. Avrupa yakasında sıralama şu şekilde: Aspir Antrepo 9 puanla lider, Gökbora 6 puanla ikinci, Depo Global 3 puanla üçüncü, Kare Kara Lojistik henüz puanı yok, CNZ Antrepo henüz puanı yok. Bu hafta çok güzel goller atıldı her iki yakada da. İsterseniz bununla ilgili gol krallığı sıralamasını ileteyim size. Gol krallığında ilk haftadan bu yana Aspir Antrepo'dan Serkan lider durumda bulunuyor. 11 gole ulaştı Serkan. Oregon'dan Habil, Serkan'ı çok yakından takip ediyor 7 golle. Gökbora'dan Umutcan 5 golle 3. sırada. Aspir Antrepo'dan yine Deniz 4 golle 4. sırada yer alıyor gol krallığı yarışında. Buradan sonra haftanın karmasını iletmek istiyorum sizlere. Haftanın karmasında Oregon'dan Furkan Kale'de. Oregon bu hafta çok güzel bir mücadele verdi ve Furkan bu mücadelenin kahramanlarından bir tanesiydi. Bir penaltı kurtardı. Geri ikilide Çobantur'dan Köksal ve Aspir'den Murat. Köksal'ın da Murat'ın da hem defans hem de hücum özelliklerinden kaynaklı kadroya tercih edildiler. Orta sahada Oregon'dan Habil, Çobantur'dan Bahadır yer alıyor. İleri ikilide ise Aspir'den Deniz ve Oregon'dan Mazlum ileri 2'de yer alıyor. Bu hafta oynanan karşılaşmalarda 3 adet sarı kart gösterildi. Bunlardan bir tanesi Ekol'den Metehan, diğer iki kartsa Çobantur'dan Yasin ve Aytaç'a geldi. Programımızın başında bu hafta çok güzel goller atıldığını söyledik. Çünkü hakikaten çok güzel goller vardı iki yakada da. Burada her hafta iki golü öne çıkartıp sizden seçmenizi istiyorduk ama bu hafta 4 gol öne çıkacak. Aslında 5 gol izletecektik size. Ancak Oregon'un 7. golü Eren arkadaşımızın attığı 7. golde bir teknik aksaklık sebebiyle maalesef yayına kayda alamamışız. Kendisinden çok özür diliyorum. O da bu adaylar arasında olacaktı. Ben şu anda mevcut elimizdeki görüntülerden size sunacağımız golleri isterseniz söyleyeyim. Bir numarada Ekol'den Semih'in attığı gol yer alıyor. 2 numarada Çobantur Boltas'tan Çobantur Boltas'ın 6. golünü atan Köksal'ın golü yer alıyor.
3 numarada Ulusal Lojistik'ten Ulusal Lojistik'in ikinci golünü atan Okan'ın golü yer alıyor. Ve 4 numarada Aspir'den Aspir'in 6. golünü atan Bilal'in golü yer alıyor. Golleri biliyorsunuz, Instagram adresimizden oylayabiliyorsunuz. En güzel golü seçip arkadaşımızı onurlandırabiliriz. Gümrük ve lojistik sektörünün tedarikçisi Biloji'nin sunduğu turnuva özel programından hepinize sağlıklı günler diliyoruz.